Nereden buldunuz beni?
Burada olduğunu tahmin ettik tabii ki. Yok artık. Nazlı sen ağlıyor musun?
Sen niye geldin?
Biliyordum beni istemeyeceğini. Ben gideyim en iyisi.
Nazlıcan, sen iyi misin?
Değilim.
Kızım sen kendini neden bu kadar yiyip bitiriyorsun? Haluk abi yukarıda anlattı. Savaş tam bir ruh hastasıymış ya.
Sen tanıyor musun da konuşuyorsun Savaş'ı?
Pardon da sen ne kadar tanıyorsun? İyi bari birlikte takılınca başına bir iş gelmedi. Baksana ilk değilmiş.
Selin ya lütfen. Zoraki gelmişsin işte belli.
Tamam ya, tamam. Ne istersen onu yapalım hadi. Dışarı çıkalım, takılalım. Kafan dağılır. Yüzün güler hem.
Sen gerçekten benim yüzümün gülmesini istiyor musun?
Ne yapmam gerekiyor söyle yeter.
Bana yardım et.
Tamam edeyim de ne yapacağız?
Savaş'ı oradan çıkaralım.
Delirdin mi kızım sen ya? Sen dümdüz kaçıralım diyorsun yani.
Oluru var. Vallahi bak hem Ali'nin arabası da var. Savaş'ın kuzeni değil mi? O da orada kalsın istemez ha?
Nazlı sen iyice kendini aştın.
Ya Savaş orada iyi olmayacak. Ben de kendimi hiçbir zaman affetmeyeceğim.
Ne savaşmış arkadaş ya. Kız sen yoksa gönlünü mü kaptırdın bu manyağa?
Savaş benim arkadaşım. Bana yardım et Selin ne olur lütfen.
Tabii ki de hayır. Teselli seansımız burada sonlanıyor Nazlı.
Seni orada bırakmayacağım.
Buyurun, yardımcı olabilir miyim?
Ee, tuvalet neredeydi acaba?
Koridorun sonunda sağda.
Teşekkürler.
Melisa,
Her şey bitecek sevgilim, çok az kaldı. Dayan.
artık sana inanmıyorum. Bana acı veriyorsun. Herkes bana acı veriyor.
Artık yanındayım. Seni seviyorum.
Sana inanmıyorum. Seven insan bırakıp gitmezdi. Git neredeysen orada kal. Yine bırakıp gideceksin. Yine bırakacaksın beni.
Bırakmam. Yanındayım ben senin.
Savaş. Savaş.
Savaş. Savaş.
Sen rüya mısın?
Değilim. Bak buradayım ben.
Rüyasın.
Canım benim ya, ne yaptılar böyle sana? Hepsi benim yüzümden. Çok özür dilerim. Küsmezsin değil mi bana?
Üzülme sen. Başımın tatlı belası.
Kalk. Hadi kalk. Hadi tutun bana, dayan. Hadi kalk. Benim yüzümden buraya düştün. Kurtaracağım ben seni, kalk. Hadi Savaş kalk.
Çok halsizim.
Hadi kalk. Hadi ne olur kalk. Hadi indir ayaklarını, ayakkabılarını giyelim. Ya Savaş hadi kalk. Ya hadi ya, burada bırakmayacağım ben seni, kalk. Ya Savaş ne olur kalk.
Nazlı git.
Ya hiçbir yere gitmeyeceğim ben. Seni burada bırakıp asla gitmem. Hadi kalk, sen güçlüsün, hadi kalk. Ya hadi.
Nereye?
Ya ne bileyim, ben seni tutmadan önce nereye gideceksen yine oraya gideceksin. Vallahi bir daha kal demeyeceğim. Ne olur hadi kalk Savaş, sen güçlüsün, kalkarsın hadi. Kalk. Ya kalk.
Kendimi iyi hissetmiyorum Nazlı.
İndir şu ayaklarını hadi. Ya kalk Savaş kalk.
Hanımefendi ne yapıyorsunuz siz?
Ya rahat bırakın bizi ne olur. Ya sizin acımanız yok mu? Ne hale getirmişsiniz çocuğu?
Hala ilacın etkisinde ama.
Ya ne ilacı bu? Böyle ilaç mı olur?
Lütfen.
Ya ben onu orada burada bırakamam. Ya ne olur bir şey söyleyeceğim ya, ne olur bir şey söyleyeceğim. Lütfen bir şey söyleyeceğim.
Ama kurallar gereği hanımefendi.
Ya tamam biliyorum kurallar böyle ama ne olur izin verin lütfen. Bir şey söyleyeceğim.
Peki buyurun.
Savaş. Seni buradan çıkaracağım. Mutlaka bir yolunu bulacağım. Rahat uyu.
Gözyaşım içine aksa, kim bilebilir sendeki sırları? Bir insan güneşe baksa, bir yanına.